Babam dilenirken kimsesizim dersen sana daha çok para verirler dedi. Ondan öyle dilenirken kimsesizim diye bağırıyordum.
Çilek de sana o kadar iyi davrandı ki ona yalan söylemek istemedin.
Ve evimizden gittin.
Yani senin gibi böyle cici, akıllı bir çocuğa nasıl böyle yaparlar? İnanın aklım almıyor.
E, baban nerede peki şimdi?
Evdedir.
O çalışmıyor mu?
Hasta mı yoksa?
Hayır, sağlıklı.
Yani abinle seni çalıştırıp evde yan gelip yatıyor mu? Aa, yazıklar olsun böyle babaya.
Şey, e, bunu sormak gerçekten çok zor ama... Baban seni dövüyor muydu?
İçtiği zamanlar. Aslında babam o kadar da kötü bir insan değildir. O hiç okumamış. Başımızda annemiz de yok. Her şeyimize yetişemiyor. Ondan sinirli bir insandır. İsteyerek yapmıyordur.
O babanı bir göreyim. Onu çok kötü sihirleyeceğim İbrahim.
Ne?
Yani döveceğim.
E, biz biraz içeride konuşalım.
<laughs> Bence de.
Evet, izninizle.
Nereye?
Ay, hemen geliyoruz canım. Siz keyfinize bakın. O çocuğu bu şekilde babasının kollarına bırakamayız.
Bence de canım, çok haklısın.
Diyoruz ki ona iyi bir ders verelim.
Aklınızdan neler geçiyor bakayım?
Şimdi o adama bu evde sihir yapamayız. O zaman annemden yardım isteyelim.
Çok iyi fikir.
Perihan teyze, sen şimdi anneme söyle, sihirli aynayı açsın ve bizim kapının önüne baksın. İbrahim babası gelene kadar da gözlerini ayırmasın.
Ne yani, adama sihir mi yapacağız?
Evet, çünkü bu tip adamlarla konuşarak bir yere varamayız. Burada bize peki peki der, ondan sonra eve gidip yine aynı hareketlerde bulunur.
Doğrusunu istersen haklı olabilirsin. Sen fanileri bizden daha iyi tanıyorsun. Sonra?
Sonra annem adamı sihirle şatoya getirsin. Sen de hemen bize haber verirsin. Biz de gelip onu dünyanın en iyi babası yaparız.
Bunu ben yapabilir miyim? Ne olur.
Evet, yapabilirsin.
Hadi o zaman gidelim, ben bir an önce gideyim, gel.
Hadi.
Bak şimdi izle. Abra kadabra.
<laughs> Yani sen...
Perihan teyze gidiyor.
Aa, niye yemeğe kalsaydınız?
Ah, çok teşekkür ederim. Başka bir sefere inşallah. Yapılacak çok önemli işlerim var.
Tamam, nasıl istersen.
Hoşça kalın. Bay bay canım. Güzel oğlum, kendine iyi bak, olur mu? Aferin sana. Hadi bakalım.
Ben de gideyim artık. Bugün yeterince para kazanamadım. Babam beni almaya gelince çok kızacak.
Gitme.
Evet, sakın gitme. Bak, bugün ne kadar para kazanman gerekiyorsa biz sana bunu veririz, tamam mı? Mesele bu değil çocuğum.
Evet hayatım. Ayrıca baban geldiği zaman seni ona biz teslim edeceğiz. Ve de kendisine bir çift sözümüz olacak.
Ah, ne güzel olacak.
E, o olacak da yani şimdi biz babasının geldiğini nasıl öğreneceğiz?
E oğlunu bulamayınca gönderdiği evde arayacaktır nasılsa.
Ah tabii ya.
Hadi otursana.
Gel. Gel. Ne var? Gel sen de gel.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.